Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle birlikte e, bir oyun yükleyemiyorsanız Play Store'dan, yani mesela ne olur, P U B G olur, Call of Duty olur, işte bunları yükleyemiyorsanız ya da ebeveyn denetimleri açık diyorsa ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Play Store'a giriyorsunuz. Sol üstte üç tane çizgi var şurada. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra burada ay- aşağı çekiyorsunuz. Burada ayarlar var. Oraya da tıklıyorsunuz. Sonra yine aşağı çekiyorsunuz. Burada ebeveyn denetimleri var. Bakın, kullanıcı denetimlerinde ebeveyn denetimleri var. Buna tıklıyorsunuz. Açık bu. Sizde de açık olacaktır. Bu kapatmaya basıyorsunuz. Şifre istiyor sizden. Burada bir iki üç dört yazınca görmüş olduğunuz gibi kapandı. Şimdi istediğiniz oyunu yükleyebilirsiniz. Artık hata vermez. Ebeveyn denetimleri açık demez. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.